iki bin on beş Bütçe Kanunu tasarısı Meclis Genel Kurulu'nda görüşülmeye devam ediyor. Geçen seneye veya bir önceki seneye ait ya da beş yıl evvelki bütçe tasarılarından farklı bir metinle karşılaşmıyoruz. Zira kapitalist sistemin uygulandığı ülkemizde maliye dengeleri de kapitalizmin izin verdiği ölçüde ayarlanıyor. Kısaca büyük sermaye gruplarına vergi affının unutulmadığı bütçede işçilerin, kamu çalışanlarının, emeklinin, kısaca halkın temel ekonomik ve sosyal hakları yine göz ardı edilmiş. iki bin on beş bütçe gelirlerinde yüzde on iki oranında bir artış hesaplanmış. Kar getiren kamu kurumlarını ederinin çok azı meblağlarla özelleştiren A K P, Merkez Bankası'nı da Kemal Derviş döneminde I M F talepleri doğrultusunda bağımsız yapan icraatı da aynen devam ettirmektedir. Yani kapitalist düzenin gereği senyorajı devreye koyması da söz konusu olamaz. Hal böyleyken bütçede yüzde on iki oranında hesap edilen bir artış elbette vatandaşın cebindeki üç kuruşundan sağlanacaktır. Bütçede en önemli gelir kalemleri yine vergilerden oluşuyor. Yani dar gelirli kesime takdir edilenler vergiler yoluyla geri alınacaktır. iki bin on beş yılında vergi gelirlerinden yüzde on beş, tapu harçlarında ve trafik cezalarındaysa yüzde on üç artış planlanmış durumda. Bu seneki küresel refah raporuna göre Türkiye'de iki bin senesinde en zengin yüzde onluk kesim gelirin yüzde altmış yedisini elinde bulunduruyordu. Bugünse aynı yüzde onluk elit kesim gelirin yüzde yetmiş sekizine sahip. Bu gelir seviyeleri arasındaki uçurumun son on dört yılda daha da arttığını göstermekte. Yani Türkiye'de adil gelir dağılımı tamamen hayal olmuştur. Resmi işsizlik rakamlarının üç buçuk milyonu geçtiği ülkemizde bahsi geçen büyüme rakamları da gerçekçi değildir. Yazılarımızda sıklıkla Rusya'dan bahsediyoruz. Bize ait milli ekonomi modelini uygulamalarından ve milli ekonomi modeliyle geldikleri noktadan yola çıkarak Rusya'yı örneklendiriyoruz. Burada maksadımız milli ekonomi modeliyle Rusya'nın ekonomik ve sosyal sahada geldiği süper güç konumunun ülkemizdeki kör, sağır, dilsizlere de emsal olmasıdır. Yoksa bazı kendini bilmezlerin basiretsiz yorumlarında dediği gibi ne Haydar Hoca Rusçudur ne de Yeni Mesaj Putin'in gazetesi olmuştur. Ancak milli ekonomi modeli uyguladığını ve Haydar Hoca'nın görüşlerini hayata geçirdiğini gizlemeyen Rusya, Haydar Hocacıdır denilebilir. Biz vergilerle açlık sınırının altındaki asgari ücretle kıvrana duralım. Rusya milli ekonomi modelinde yer alan devletin gelir kalemlerini kullanarak sosyal devlet olmanın gereğini yerine getiriyor. iki bin beş yılından itibaren doğum yapan her kadına doğum yardımı vermeye başladı. Ev hanımlarına emeklilik hakkı verdi. Yeraltı kaynaklarını devlet millet ortaklığıyla işletmeye koydu. İhracatta Rus rublesi talep ediyor. Çin, Hindistan, Güney Afrika, Brezilya ile ticarette milli paraları kullanan Rusya'nın lideri Putin son Türkiye ziyaretinde bunu Erdoğan'a da tavsiye etti. Asgari ücreti arttırdı.
Maaşlara büyük oranlarda zamlar yaptı. Dar gelirliye vergi indirimi getirdi. Enerji, iletişim, savunmayla alakalı kırk iki sektörü stratejik ilan etti. Yabancılara özelleştirilmesinin önünü kapattı. Yerli tarım güçlendirilmeye çalışıldı. yüzde yüz yerli tarım hedefine odaklanıldı. Çiftçilere devlet desteğini arttırdı. Tarım ürünlerinden sorumlu ofisleri tek çatı altında topladı. Gıda ihracatı hükümetin kontrolüne alındı. Bir yukarıdaki adil paylaşımdan uzak, dar gelirliyi ezen, gelir gider kalemi birbirini asla tutmayacak Türkiye bütçesine bakın. Bir de milli ekonomi modeliyle halkına refah ve huzur getiren adil paylaşımı, sürekli büyümeyi ve tam istihdamı sağlayan Rusya'nın ekonomisine. İşte biz bu imkanlara Türk halkı da kavuşsun diye Rusya'yı örnek gösteriyoruz. Malum Kırım halkı iradesiyle Rusya'ya katılma kararı vermiştir. Rusya'nın barış yanlısı tutumu ve Kırım'a tanıdığı haklar sebebiyle Kırım'ın Rusya'ya bağlanması tabidir şeklinde kaleme aldığımız Kırım makalemizde aynı basiretsiz kafalar tarafından Putin etkisi olarak değerlendirilmişti. Oysa iki bin on üç senesinin Şubat ayından itibaren milli ekonomi modelinin kurallarını meclisinde kanunlaştırarak aynen uygulayan Rusya, dış politikada da bendenizin görüşlerine göre strateji belirlemektedir. Arap Baharı benzeri bir ayaklanmadan çekinen Rusya için Rusya Müslümanları konusunda hazırladığımız rapor, Rusya'nın barındırdığı halklara hak ve özgürlükler sunmasının yolunu göstermiştir. Kırım'ın Rusya'ya bağlanma isteği de hem özgürlüklere saygılı Rusya'nın siyaseti sebebiyle hem de yukarıda saydığımız milli ekonomi modeli projelerini uygulaması sebebiyledir. Bugün refah seviyesi yüksek, haklara saygılı ve güçlü çizgisiyle Rusya güven vermektedir. Seçimlerden hemen sonra Putin'in Kırım vatandaşlarına Rus vatandaşlığına geçiş imkanı sağlaması da bunun göstergesidir. Kısaca bizi dinleyen, görüşlerimizden istifade eden ve bunu gizlemeyen Rusya'dan bahsetmemiz aslında kendimizden bahsetmemizdir. Ve isteriz ki Türk halkı da boyalı basın denilen medyada bilinçli bir şekilde gizlenen Haydar Hoca'yı ve dünyadaki etkisini görsün. Tezinin bereketinden, sunduğu imkanlardan onlar da Rus halkı gibi istifade etsin. Profesör Doktor Haydar Baş.